Ey kimsesizlerin kimsesi, herkesin sahibi Allah'ım! Beni dünyada ve ahirette kimsesiz, sahipsiz, yalnız ve bir başıma bırakma. Halimi sana arz ediyor, işlerimi sana havale ediyorum. Sen en güzel vekilsin, işlerimizi hayırla sonuçlandır. İyilere çıkar yollarımızı, bizi kulların insafına bırakma. En güzel sığınak ve en hayırlı koruyucu sensin. İman nimetine erdikten sonra küfre düşmekten, İslam'ı bulduktan sonra başka yol aramaktan, hidayete erdikten sonra sapmaktan, doğruyu öğrendikten sonra yanlışı seçmekten, nefis ve şeytana uyup kötülük yapmaktan, istek ve arzularımıza kapılıp günahlara batmaktan sana sığınırız. Fani güzelliklerin, geçici heveslerin bizi ebedi mutluluğa götüren yoldan alıkoymasına ve saptırmasına izin verme. Gaflete dalarsak uyandır. Dünyada misafir ve yolcu olduğumuzu unutturma Allah'ım. Korkularımızı, kaygılarımızı giderip kalbimize huzur ve güven ver. Senden başkasından korkmaktan, senin rahmetinden şüphe etmekten sana sığınırız. Kalbimizi iyiliğin ve iyilerin sevgisiyle, senin, seni sevenlerin ve senin sevdiklerinin sevgisiyle doldur. Bizi hayra yönlendir. Hayırlı olanları sevdir. Gönlümüzdekileri ömrümüze kat. Bu hayatı ve içindeki güzellikleri verdiğin için hayatımızın saniyelerince sana hamdolsun. Ömrümüzün kalanını geçeninden daha hayırlı ve bereketli eyle. Ömür sermayesini en güzel şekilde değerlendirmeyi, dünya ve ahiretimiz için faydalı işler yapmayı nasip et. Pişmanlık duyacağımız söz ve davranışlardan bizi alıkoy. Senin hidayetin ve yardımın olmasa hiçbir iyilik yapamayız. Koruman olmasa hiçbir kötülükten ve günahtan uzak kalamayız. Bugüne kadar nasip ettiğin her abdest, namaz ve diğer salih ameller için, hidayetin ve yardımınla vesile eylediğin her iyilik ve her güzellik için, koruduğun her kötülük ve günah için sana hamdolsun.
Sen bağışlayıcısın, affetmeyi seversin. Bizi de bağışla, günahlarımızı, kusurlarımızı, eksikliklerimizi, hatalarımızı, gafletimizi, söz ve davranışlardaki haddimizi aşmamızı affet. Verdiğin ömür nimetini gereği gibi kullanmayıp israf edişimizi hoş gör Allah'ım. İyi niyet, azim, sebat, çalışkanlık ve iyimserlik ver. Şevkimizi ve gayretimizi arttır. İrade zayıflığından, her tür bağımlılıktan ve zaaftan, istek ve arzularımıza yenik düşüp günah işlemekten, duygularımıza kapılıp kötülük ve haksızlık yapmaktan sana sığınıyoruz. Doğru bildiklerimizi ve inandıklarımızı söyleyecek ve yaşayacak irade ve kararlılık, azim ve sebat ver, sabır ver Allah'ım. Amin.